Arkadaşlar benim adım Alp. Bugün sizlerle Kulübeden Son Çıkan Kazanır oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda tam üç tane konuğum var. Nurseli, Nurseli, birincisi Nurseli, ikincisi Zeynep, dördüncüsü Melike. O zaman içeri evimize girelim. Feneri nereden buldunuz?
Fener şuradan çıktı ya.
Nereden?
Şuradan.
Ha, çalışıyor mu?
Fener varmış. Senin mi fenerin?
Çalışmıyor.
Kar spreyi.
Kar spreyi değil lan o.
Hayır, bu kapıyı örtün şimdi.
Kar spreyi değil, çabuk gitmeyin. Ata gelmeden.
Hayır. Ata gelmeden dememiz lazım.
Geldi, onu da kilitleyin.
Alp'in kapısı.
Evet arkadaşlar şu anda üç, iki, bir başladı.
Çek Zeynep.
Çıkan son kazanır. Bu arada ilk yatak turunu yapıyoruz.
Çekil. Hayır, yatak turu yok.
Olacak olacak. Tabureye biner. Bak şurada yer var, şurada yer var. İstediğim kişiler oturuyor. Şş, o zaman ilk turumuz başlıyor.
Hayır, orada çok duran. Biz onu yapamıyoruz.
Hadi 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 zor zor olacak zor.
Hayır.
Hadi Zeynep hadi hadi.
Evet.
Üçten geri sayıyorum, alacaksın tamam mı altında?
Üç, iki, bir.
İki. İki.
İki.
Kafasını vurdu ve... İyi misin?
Benim kanıyor.
Şimdi kim yapıyor, ben mi?
Evet. Alp sen iki yaptın.
Alp'i geçmeniz lazım.
Evet, Alp'i geçmemiz lazım.
Üç, iki, bir, kalk.
Alp mısır cipsisini de mi aldın mısırı?
Hayır. Mısır, mısır cipsi mi var bir de çikolata kaç?
Alp'i geçemedim.
Geçe, tabii ki de bir yapamadı. Sıradaki.
Melike.
Bir yaptım canım, oha.
Ha.
Hayır Zeynep ya, bir sen seçiyorsun. Bir kere de sen yap.
Ben Alp
Yapma.
İlk Zeynep, ilk Zeynep.
seçecek.
İlk Zeynep yapıyor.
Alp yüzünden yaşasın ya. Çok zor.
Sen bir mi? Geliyor. Gelmekte olan geliyor.
Çek.
Gelmekte olan geliyor.
Çek.
Ama Zeynep kısa yap.
Of, olmuyor.
Bir çekemedi. Geç Melike'de.
Ben kaç çektim?
Sen bir.
Hayır, bizi çekemedi o.
Ha tamam o zaman.
Evet, sıfır. O da sıfır.
Mel Melike iddialı.
Ay.
Tutmak yok eline ha. Çek.
Çekme çekme.
Üç, iki, bir. Üç, iki, bir.
Ben yap.
Tamam.
Ben pes.
İptal tamam. Pessin.
Pes. Sen koltuğu neden böyle çekiyorsun?
Yatak benim. Kalk.
Kalkmıyor ki.
Ne?
Yatak benim, kalk.
O bak çıt çıt ediyor işte.
İkincimiz oturabilir.
Tamam. Ama o çekemedi ki.
Olsun, ikinci oldu. O çekime sizin gibi pes demedi. O kendini kaldırmaya zorladı.
Tamam.
Zeynep şöyle yapıyor, bakın göstereceğim sadece. Bak şöyle yapıyor. Kısacık.
Bu ne? Bunda herkes yarım saat tutar.
Sen ne yapıyorsun?
İyi misin?
İyiyim.
Melike böyle ay Melike demişim.
Melike pes.
Nursel'i böyle yaptı. Nursel'i böyle yaptı bak, tuttu ya.
Abi çok zor.
Böyle yaptı, ben bunu da saydım yine de. Şöyle kafası birazcık geçti ama ben saydım onu da.
Hadi in.
Niye ister inerim, yatak da benim.
Tamam.
Bak o halı temiz, ona oturabilirsiniz.
Aynen.
Yer
Münevver abla da yeni yaptı.
Şimdi yaptı video için. Çorabımızla giriyoruz arkadaşlar eve.
Ayakkabı.
Değil yeni canazet. Sonuçta.
Aynen.
Ben
Yatağa oturuyorum.
Oha bu çok dolu.
baksana ha taşır bak. Bak taşır beni, bak taşır ha taşır bak. Bak taşır.
Evet taşıyor işte.
Ha kırılmış kırılmış kızım, ne taşır?
Ya bunlar niye tek parça değil?
Çünkü artık bak.
Video bizi çekiyor farkındaysan.
Evet.
Evet çekiyor ama biz ne yapıyoruz? Hadi yarış yapıyoruz hadi ya.
Masa yüzden.
Ben dışarı çıkabilir miyim? Bir çomak alıp da geleceğim.
Hı?
Aa!
Ne ne alacaksın?
Çomak.
Çomak.
Çomağı ne yapacağım?
Çomak nerede?
Dışarıdan içeri bir şey sokmak yok.
Allah da yok. Arkadaşlar beş dakika çıkma süremiz olacak.
Bu çöp. Bir dakika, bu çöpleri atabilir miyim? Bu sayılır.
Hayır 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 sayılmaz.
Hayır tamam ya. O, orada dursun, ne
Bir yarışmamız
He.
alakası var?
olacak.
Ne?
beş dakika dışarıda gezinme.
Ben sonralara bırakacağım onu çöpleri.
Hazır mıyız? beş dakika dışarıda gezinme günü.
Zeynep hepsi senin değil yani.
O zaman ben, ben
Dışarıda.
Tamam düzenlerim işte.
ihtiyacımı alıp da geliyorum.
Hayır hayır gelemezsin. Hayır Melike direkt iptal ederiz.
Tamam.
beş dakika dışarıda gezinme başlıyor. Hazır mısınız?
Tamam.
Şınav. Zorlu olacak bak bu. Bunun zor olması gerekiyor. beş dakika dışarıya izin veriyorum daha.
Sen tabii canım geçersin.
Hadi.
Bu sefer sınavı çekeceğim dışarı çıkmak için. Ama var ya, sınavı çekersem eğer istediğim şeyi yaparım.
Tamam beş dakika ama unutmayın. Evet şimdi Melike. Bana hedef koyuyorsun. ellinin üzerinde olamaz. elli ya da üzeri olamayacak. elliye koyabilirsin ama elli ve altı üzerine koyamazsın.
elli.
Ne? elli mi?
A alta doğru koyabiliyor muyuz?
Ama senin beni geçmesine geçmen lazım.
Hayır hayır, a alta doğru koyabiliyor muyuz?
elli bir kez çıktı koyabilirsin ama elli çıktı bir kez.
Hayır hayır, o zaman alta. üç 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 üç.
Hayır hayır hayır. Hayır. Sın yine elliye kadar çekerim. Sınır çünkü elliye kadar çekme sınır.
Hayır, ben üç diyorum. En az üç.
Tamam de.
En çok üç.
En az üç arkadaşlar. En çok da elli hedefler belirlendi. üç çeken ikinciniz olacak. elli çeken birinciniz olacak.
Ama ikinci de çekeceksin.
Bak şöyle yirmi beş çeken ikinci oluyor. Tamam mı? on çeken onuncu, üçüncünüz oluyor. elli çeken birinciniz oluyor. on ve altında çeken dördüncünüz. Hazır.
Tamam, bir şey diyeceğim Alp. Hani mesela üç kişi tamam çekti. En sonuncu çekemedi diyelim.
Ha.
Üçü çıkıyordu, diğeri çıkamıyor mu? Birinci mi çıkıyor tekrar?
Ne oldu lan?
Zaten sadece birinci alacak ödülü.
Tamam.
elli çekersen birinci sen olursun. Ben de elli çekeceğim.
Rüzgar ne diyor lan?
Bir, bak yapmayın.
Ne yapalım?
elli çektim ya şimdi ben.
Ne diyor lan?
elli çektim ya.
Evet.
İlla da elli çekmeni.
Bir dakika, elli çekmen gerekiyor illa. Yani sınır elli. elli veya altı çekeceksin. elli çektim ya ben.
Altı.
Sen de elli çektin.
Hayır ben elli çekmem.
Bir dakika bir dinle. Ben elli çektim. Sen de elli çektin.
Hayır hayır elli çekmem.
Ben... Ya bir dur bir ya, anlatıyoruz. Melike bak çıkartırım direkt. Ben elli çektim. Sen de elli çektin. Berabere kaldık ya. Siz çekemediniz elli. Biz Melike ile beraber kaldık. Veya sen otuz çektin, sen otuz çektin. Beraber kaldınız. En çok çeken birbiriyle biz elli elliyiz ya. Yine şınav çekiyoruz. En çok çekene. Sınır olmuyor. Siz otuz çektiniz ya. Siz en çoğuna kadar çekeceksiniz. Tamam?
Tamam, biz sınav çekemiyoruz ki.
Bilemem ben orasını. Eleme turu olacak arkadaşlar. Bir de hazır. Geç sayın siz de.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Altı, yedi, sekiz.
Hadi geçin baş. Başım dönüyor. Çık.
Geç.
Sen oturamazsınız ki, siz niye oturuyorsunuz?
Tamam.
Oturamazsın Melike.
Ne?
Koltuk yarışmasını biz ikimiz aldık.
Neden?
Çık.
Toprağa oturabilirsin.
Tabure ve bak. Tabureyi şuraya alalım. Birisi tabureye oturacak, birisi de buraya.
Çekil.
Of ya Zeynep hep
Kucağıma oturma.
Yer daha rahat.
yüksekte oturmaya alışmışsın hemen, hemen yükseğe alıştı.
Yer. Şimdi Zeynep sende sıra.
Tamam Zeynep de.
Zeynep. Zeynep'te sıra.
Aa.
Hayır Zeynep sende.
Zeynep yapamadığın için şey yapma.
Tamam.
Kollarımda derman kalmadı. yirmiden sonra.
Bir.
Eee sayılmıyor.
Neden?
Diskalifiye çık.
Neden?
Böyle götün öyle bir havada kaç. Diskalifiye.
Tamam.
Sendesin.
Diskalifiye.
Mi?
Ben alacağım. Ben alacağım bu oyunu.
O zaman ben yapacağım.
Evet.
Ay ya boyum hani çok uzun ya sığmıyor.
Geç! Geç sen de eğlendin.
Ben de de
Kesin ben de eğleneceğim.
Sen yapabilirsin. Küçük boyu, boy avantajı var Nur'un.
Ya çekilin. Siz buradayken nasıl yapacağım?
Harbiden ya.
Zayıflık avantajı da var. Onun biraz daha kası olsa o yapar.
Diskalifiye gel.
Git dışarıda gez.
Böyle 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 aşağıda.
Of şuraya kadar.
O zaman benim çıkma hakkım var.
Hadi git. Hadi bay bay.
Ver bakayım.
Ne olur.
Beş dakika. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Hemen şuradan şuraya açıyor bizimkiler. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kapıyı kapatacağım, kapıyı kapatacağım, kapıyı kapatacağım. Cam cam, kapıyı kapatacağım.
Bu ne ya?
Evet. Evimde oturuyorum. Eğlence hiç bitmez. Eğlence. Arkadaşlar girdik şu anda.
Arkadaşlar.
İhtiyaçlarını giderdiler. O zaman sıradaki turumuza geçelim mi?
Ne? Turun?
Tofaş. Tofaş çevirme.
Aa, tuvalet çevirmeyi yapamıyoruz ki.
Ne?
Tofaş çevirme. Tofaşımız nerede bizim?
Yok lan o olmasın.
Ha, Tofaş nerede hakikaten?
Tofaş burada. Tofaş. Soruyorum. Bu arada hemen tofaşımızı...
Tofaşı ben yapmam vallahi.
O zaman Fanta ile suyu sen kaybedersin.
Oh my god. Tamam. Fanta ile su. Neden kaybedeyim?
Bir bardağı alma şansını yakalayacaksın.
O zaman iyi, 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 iyi. Atı geliyor.
Gelsin gitti kapı. Kapı gitti, giremez ki. Evet. Hazır mıyız? Alp Pro Max hazır. Çık lan arkadaş.
Abi sen sıkı mı doluyorsun yoksa normal mi?
Normal.
Kaybettin değil mi birincide?
Evet.
Ben az daha boyu kaçacağım. Karıştıracağım bunu. Bakın.
Melike senin ağzına
Var.
şeker var.
Cebimde şeker var.
Bu oyun iki oyun oynayamayacak. İki oyundan hiçbir şeye yararlanamayacak.
Oynamam bu ne?
Bu da yediydi. Aç ağzını.
Tamam, sen de mi yedin?
Sen de su içtin.
Ay, siz de içtiniz.
Üçünüz de iki oyundan faydalanamayacaksınız.
Aa bunlar şeker de yedi.
Aa, su içmek daha şey.
Tamam hadi.
Arkadaşlar üç turu da ben alıyorum. Ay iki turu da.
Al.
Fantanla suyum ve tombul. Hemen şuradan bardağımı alayım.
Siz aranızda taş kağıt makas yapın, kazanan bu bardağı alacak.
Tamam. Önce e, siz ikiniz mi yapıyorsunuz?
Ben. Hı hı.
Aa, bardağı almıyor. Alamazsınız, hayır. Siz suyu içmişsiniz.
Nasıl?
Üç tur bekleyeceksiniz şimdi.
Tamam hadi. Al düş.
Ben de çikolata şunlardan yararlanamayacaksın. Sen ya, sen de yemişsin, sen de faydalanamayacaksın iki tur.
Tamam.
Arkadaşlar vallahi hatalarını yaptılar. Çeksinler cezasını. Ben su da içeceğim, Fanta da.
Bir şey olmaz.
En azından bir şansları vardı. Suyumu doldurayım da iç.
Ha, ne?
Elleme.
Vereceğim.
Dur. Suyumu içiyorum. Melike diskalifiye oldu arkadaşlar.
Çünkü boyaları elledi.
Evet. Elleme diyoruz, elliyor.
Alp'ten üzül.
Elleme diyoruz, elliyor. Değil mi ya? Milyon kez söyledik.
Alp, sana bir şey diyeceğim. Şu ne bal arısının şeyi gibi. Gelsene bir buraya. Bak bak. Şuradaki şey.
Yuvarlak boşluk mu?
Evet.
O tatlının boşluğu.
Aa, boşluk değil. Boşluk doldurmuşsunuz ya şöyle. Böyle ar arkalarında şey gibi.
Sarı... Ha yok, o şunun rengi.
Ha?
Aşırı yukarıda. Suyumu diğer şeye boşaltıp Fanta içeceğim ben. Fanta. Bir şey unutmuşuz biz.
Akıl var, mantık var. Sen Alp. Ne yapıyor?
Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Fanta'mı dolduruyorum. Sarı sodam yani, pardon. Sarı soda. Adı Fanta değil, sarı soda. Acıdım bana, taş kağıt makas yapın bardak için.
Hadi.
Ya kızın Zeynep.
Ya bir şey olmaz Nursel, ben sana veririm yani.
Üç tur hadi, üç tur
Hadi.
Taş, taş, kağıt, makas.
yapacaksın.
Bir oldum.
Acıdım.
Bir sıfır. Aferin sana. Taş, kağıt, makas. Bir bir.
Bir bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben onları izliyorum.
İki.
İki bir. Taş, kağıt, makas. İki iki. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa, bardağı aldı.
Aa.
Dök suyunu.
Arkadaşlar.
Nereye dökeceğiz? İçeceğim mi ben bu suyu?
O su. Ha, senin oldu bardak.
Ya sen onu dökeyim mi camdan aşağı?
Ya saçmalamayın yazık.
İçiyorum.
Bir de numara var.
İç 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 iç. Benim Zeynep'in içtiği yerden içerim.
Kardeş onlar. Ondan.
Kuzen, kardeş değil.
Kardeş kuzen fark etmez.
Ama biz her ağızdan ağza.
Bir ısırıyor. Biz çikolata yiyoruz mesela. O bak biz ne yapıyoruz biliyor musun?
O zaman bak artık pes etmek yok. Bir ve üzerine çekeceksiniz. Cips için, için yarışıyoruz. Hazır.
Lan.
Arkadaşlar şimdi eleme turundayız. Ay.
Bir dakika, birisi vurup duruyor, bakabilir miyim?
Atadır bakayım.
Ata değil Melike ya.
Ben. Gelemezsin. Buradan baksana, buradan baksana.
Hayır hayır, bir şey söyleyeceğim. Gelemezsin. Ne oldu? Bir tane bana mavi boya verir misin?
Vermem.
Vermeyiz.
Bak niye burada delik var, kapıda delik var, görmüyor musun?
Delik var da bana ne?
Buradan bakabilirsin.
Buradan cam var burada da. Bu kadar bahsettiğin cam çıktı lan burası.
Neyse hazır mısınız?
Bunu çekeceğiz.
Bir dakika tek.
Hayır bu değil.
Bu
Taş kağıt makastan eleme turu geliyor. Oyunumuz bitiyor.
Taş.
nasıl? Anlamıyorum.
Taş kağıt makas şu an eleyeceğiz birbirimize. İlk benden Zeynep.
Hayır.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen sonra yaptın. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Bir, bir. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
İki. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Üç. Gittin. Git. Sen gidiyor. Zeynep gidiyor. Nurseli gel sen.
O da gidecek kesin, sen kazanacaksın.
Zeynep gidiyor. Bu oyun benim arkadaşlar. Arkadaşlar kazanan cips ve şu krakeri alacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Taş, kağıt, makas. Bir. Taş, kağıt, makas. Bir. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Üç. Bum bum bum.
Alp kazandı. Lan Alp.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.